Herkese merhaba, ben Yankı. Bugün sizlerle Merge Tactics'te kupa kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda üç bin altı yüz kırk yedi kupadayım. Dünya sıralamasında da bisik değilim. Böyle kalmaya devam edecek büyük bir ihtimalle. Dilerseniz oyunlara geçelim. Tamamdır. Ee, şey, oturaklar boş kaldığı zaman diyor iki iksir kazanırsın. Zaten iste-, istesem de istemesem de şu an boş kalacak. Para yok. Başta Goblin vermesi çok kötü oldu. Şöyle koyayım da. Goblin'i en arkaya koyuyorum çünkü şeyi çok iyi oluyor. Hani arkada, e, kar-, karşılaştığım adamın en arka saflarında eğer menzilli bir şeyler varsa benim Goblin onlara doğru koşarken onların ön saflar ve onların menzilliler de bana doğru koşuyor. Ondan kaynaklı bayağı rahat oluyor aslında. Şöyle yapalım bu tur. Barbar alayım. Goblin yerine koyarım. Heh, merge'ladım zaten, daha iyi oldu. Şövalye. Tamam, iyiyiz şu an. Niye Mega Knight durdu öyle? Adamı stunlayan bir şey de yoktu. Gerçekten bana gelince kartlar böyle deliriyorlar. Ben anlamıyorum ya. otuz bir çekiyorlar ortaya geçip. Gerçekten bu şansım nedir benim bu kartlar konusunda bilmiyorum ama. Mega Knight'ı satalım şöyle. Ee, menzilli oynayabilirim bu tur. Aynen, büyük ihtimalle menzilli oynayacağım. Bir şey gelirse, dartçı gelirse. Heh, geldi de kaçırdım. Neyse dur. Allah, keşke Valkyrie koysaydım ya. Onun canı daha yüksekti. Ben bir an şövalyenin şeyi daha yüksek sandım. Seviyesi. Ama iyi aldım gene ya. üç level okçu olmanın güzel tarafları. Okçuyu seviyoruz ya. Okçu hem şeyleri, trait'leri yönünden de çok iyi ya. Özellikleri yönünden de çok iyi. Kartın kendisi de iş yapıyor bayağı. Okey, şöyle kalsın önde. Seni sat, seni sat. Sen gel, çok iyi olursun. Aa, bir de yalnız şunu alsam dehşet olmaz mı? Bayağı iyi olur, bir şey diyeyim mi? <laughs> İyi tamam, keyfim yerinde.
Şöyle yapalım. Of, çok iyi. Haydut'u da hem yükseltir seviyesini. Ama adam da menzilliymiş de benimkinin seviyeleri daha yüksek. Ben alırım büyük ihtimalle. Aynen öyle. Oğlum bu eleman nereden buluyor okçuyu? Bak şu oyunda gerçekten bir hata var. Bugün kaçıncı oldu bilmiyorum. Önceki videoda da olduydu yanlış hatırlamıyorsam. Ha tamam, yokmuş adamda okçu. Ben çünkü bugün oynadığım zaman da mesela herhangi bir şekilde karakter kazanmayı sağlayan bir şey yok. Ee, bütün okçular bende. üç level okçu yapmışım. Ve ona rağmen karşımdaki adamın bir seviye okçusu vardı. Bu oyundaki bir bug mı şu anda bilmiyorum. Bunu yaşadım. Yani umarım siz yaşamazsınız, ne diyeyim. Allah keşke şey alsaydım orada. Haydut. Biraz Pekka'yı, şövalyeyi falan toplamış hep artık. İnsanların elenmesi lazım diye düşünüyorum ben. Artık insanların elenmesi lazım değil mi arkadaşlar? Okey, iki kişi elendi. Şimdi deli dehşet merge yapacağız bu tur. Dedim ve kaldım, evet. Çok iyi oldu. Pekka alaydım iyiydi. Neyse. Şimdi parama bakayım da. Pekka'yı sonra ayarlarız. Pekka'yı aldım şimdi. Harika oldu Pekka. Şövalye. Tamam, şövalyeyi de bir sonraki tur işlerim. Ay, asasini varmış. Sıçtık ki. Bu round bende değil yani. <laughs> Keşke farkında olsaymışım adamın asasini gittiğini ya. Ayakta uyuyorum baksana. Sorun değil. Ne kadar az hasar yersem o kadar iyi. Kralsın Pekka sen ya. Sana bayılıyorum Pekka. Prensesi alayım. İhtiyacımız var prensese. Ha, şunu sat. Tamam, şövalye. Şöyle yapalım. Bak şunu şöyle koyayım. Hatta Pekka'yı koyayım şöyle. Bunun var mı? Ama alan hasar vuruyor. Bunları dağıtmam lazım benim ya. Şöyle deneyelim şansımızı. Prenses önde kalıyor o zaman. Lan çok güzel komp dizmişsin. Eh, şerefsiz. Şöyle yapayım bari. Çok güzel komp dizmişsin. Şerefsiz eleman ya. Hem atıcısı var hem şey var. Ben bakmıyorum şu anda. Ben altta merge yapacağım. Ben maçın sonuçlarını kabul etmiyorum şu anda çünkü.
Pekka bir umut alır mı lan? Koy bakayım. Ya Pekka alamaz da. Neyse iki hasar yedim. O zaman merge arayacağız posa düzgün bir şey çıkana kadar da o kesin beni blokluyordur bu şerefsiz. Hain piç ya. Umarım gelecekte senin hayallerinin karşısında duran insanlara da böyle bu kadar
Senin hayallerin değil, kendi hayalin peşinden gitmek istiyorum.
Ne diyor belirsiz internet mi senin hayalin?
Evet.
Enes bak delirtme beni, tamam mı? Al sen internetini.
karşı çıkarsın. Lan izlemedim ki, hatamı da göremedim orada. Keşke izleseymişim orayı. Hadi lan belki bandit. Planım yerle bir oldu yemin ediyorum ya. Şöyle yapsak. Bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Of, üç level şey de yaptı. Hadi Haydut. Lan aa, aldım lan galiba bu turu. Bu turu aldım galiba. Bu turu aldım galiba. Yok abi. O Altın Prens denen şey. Ananı sikim, harbi aldım bu turu. İşte bu. Altın Prens'e sövecektim. Tamam. Tamam ya, şu dakikadan sonra kaybetme ihtimalim çok düşük benim. Dizilim de hazır çünkü. Yok abi. Yok, hiçbir şey yok. Blokluyor. Yok ya, uğraşmaya değmez. Aa, dizilimde hiçbir değişim yok bu arada. Pekka'yı şöyle koyacağım bu sefer. Harikasın be Haydut. Haydut harikasın be. Tamam, aldık aldık aldık. Oo, bayağı gericiydi bu arada. Tamamdır. Deminki maçı kazandık. Orada bir kesmem gerekti kaydı. Deminki maçı birincilikle bitirdiğim için kendime soğumuş kahvemden bir yudum ödüllendiriyorum. Hmm. Yani buz gibi. Ama hayatta filtre kahve kadar güzel hiçbir şey yok. Sınav döneminde içerdim Y K S hazırlanırken. <laughs> Hala içiyorum. Tamam, Lucky Discount geldi. Of. Çok iyi. Direkt iskelet devde olması. Direkt iskelet devde ikinci kere olması. Kapa abi indirimine varsa. Şunu koy, direkt Goblin alalım bu tur.
Bayağı iyiyiz şu an. Cidden bayağı iyiyiz şu an. Bak adam akıl... Bak akıllık ettim bence ben. Derken bu <laughs> cellat orospu çocuğu musun oğlum? Niye vuruyorsun benim <laughs> mızraklı goblinime? Allah Allah. Ben özgür bir kız değilim ama Özgür Deniz cellatın kızıyım. Allah kahretsin o dönemler. Oğlum geçmiş ne garip bir şeydi lan. Şimdi o çok pahalı, o beni siker götümden. Şöyle yapalım. Seni alalım. Oh. Bak. İnternet. Çok iyi oldu bu bu arada. Ananı sikeyim, en öne koyma piç. Bu <laughs> şaka yapıyorsun sen. Dur bakayım, benim bildiğim bir şey vardı. Böyle Goblin makinalı prensesli bir Ranger build'ı vardı. Bir dakika. Hemen bir bulurum bence hızlıca. O arada hızlıca araştırmalarımıza bakalım. Ya Facebook reklamı çık önümden. Explore builds ya sikeceğim, hadi hadi hadi. Nerede? Ee, Goblin Machine. Ranger Ranger hiçbir sik yapmadık. Dur bir dakika. Şöyle yap. Hallederiz hallederiz. Ben toparlarım onu. Ben build arıyorum şu anda. Ya site dondu. Böyle işin götünü sikeyim. Şu mu? Yok bu ne amına koyayım. Oha adam ne yapmış? Adam beni ayakta sikmiş orada. Bir saniye özür dileyerek hemen durumu toplamakla uğraşacağım şu anda. Ee, ben orada build arıyorum. Adam beni sikmekle meşgul olmuş. Ha hak verdim yani. Kim olsa aynısını yapardı. Ee, şunu sat, şunu al. Cellat'ı sat. Royal Ghost'u sat ya. Şimdilik şunu koy. Build build bir şey yok ha. Buga buga. Seni sat sen. Bir sikime yaramıyorsun zaten. Çok kötü kaldım. Şövalye çok iyi olurdu orada ya şeyin yerine. Neyse bir dakika. Ananı sikeyim. Gele gele de assassin mi geliyor şimdi? Bence ama kurtardım götü. Tamam kurtardık götü, sorun yok. Yok bulamadım. Neyse sikerler. Ee, o zaman kendim doğaçlama gideceğim birazcık. Goblin Machine kalsın. İskelet Kral alayım. Varsa markette.
Sen bir siktir gitsene amına koyayım ya. Gel sen şöyle oyna. İskelet Kral çok iyi olur. İskelet Kral yok ama galiba. Ben uyudum mu maç abi? Arkada build arıyorum ben. <laughs> Ay sikeceğim ha. İndirdim mi lan adamı? Ölü müydü? Ölüymüş lan zaten adam. Ya da yanlış gördüm bilmiyorum. Oyundan o kadar uzağım ki şu anda. Telefondan öbür taraftan bakıyorum. Sikmişim böyle iş ya. Tamam gerek yok. Goblin Machine'den devam amına koyayım. Goblin Machine yapmayanı siksinler. Ama bir tane bana şey lazım. Juggernaut lazım diyeceğim de. Lan bayağı taşaklı bir şey oldu ama şu anda. Bir şey değil mi? Şöyle yapsam. Mega Knight'ı kimse sikemez bu pozisyonda. Yemin ediyorum. Bu çok iyi bence. Ben bayıldım şu anki durumumuza. Sorun yok. Mega Knight'ın yerine... Ya neyse tamam ya. Of o ne lan? Elemanın kartlara baksana amına koyayım. Vay orospu çocuğu. Ben de diyorum benim aradığım kartlar nerede bu? Yavşak sokmuş götüne hepsini. Ama ne siktim. Ha? Ha? Sikemedim ki. Vurun oğlum. İşte bu. Siktim siktim sorun yok. Aha yeminle buldum. Ama yok lan buna salak bunda Pekka koymuş. Pekka değil geri zekalı. Pekka da mantıklı aslında ama üç üç tane şey oluyor, Juggernaut oluyor o zaman çok saçma. Juggernaut da cüsseli işte. Ah. Kart mart çıkmaz şu dakikadan sonra bana birinin elenmesi lazım. Bu da bu yavşak herif işte. Ananı sikeyim şeyi sattım ya. Amına okçuyu sattım şimdi de. Dur ama belki adam cebinde okçu bekletiyordur. Şimdi onları mergeleyince satar belki. Öyle olursa dehşet işimi görür diyeceğim de. Yok abi benim buradan sonra skill aşağı kurtarma ihtimalim. Yani Rogar'a kaptırdım şu anda aşağıları. Yok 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 yok. Hiç hiç dönmez yani. Aa, şöyle yapalım şunu satayım. Yok yok kaptırdık taşakları Rogar'a. Hiç yapacak bir şey yok. Domaldım aşkım iki çılgın kız seni bekliyoruz diyorum şu anda adama yani. Yaptığım ondan farksız. Değiştirebilir miyim onun avradını? Şu e, meymenetsiz geldi ya. Bak bir şey diyeyim mi? Bunu koyayım arkaya. Zaten Mega Knight eşek gibi tanklıyor. Mega Knight'lık bir şey kalmadı şu dakikadan sonra. Dev iskelet olsa ben çok daha farklı bir şey deneyeceğim de. Siktimin dev iskeleti yok işte ortalıkta yoksa.
Yok abi yok, hiçbir sik gelmiyor. Yok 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 yok. Adamda zaten ölümsüz şey var ya, bu Goblin makinesi çok hızlı ölüyor o yüzden. Hadi Goblin makinesi. Senden bir performans. Performans arttırıcı seks. Hadi. Yok. Siksen kurtaramayız buradan. Geçmiş olsun. Hatun görünmez olmasa belki alırdım ya. Ama işte. Öf. Olsun ya, ağlamanın lüzumu yok. Şimdi bu tur ikinci olduğumuz için bu tur kendimi ödüllendirmek için küçük bir yudum soğuk kahve alacağım. Kahve soğuk, buzlu değil. Hani sıcaktı, soğudu. Öyle bir kahve. Ceza oluyor bu daha çok ama kafeine ihtiyacım var. Yapabileceğim bir şey yok. Soğuk da değil ya. Hani soğuk olsa bir dersin. Tamam anlıyorum ama ılık. Böyle tam o ılıkla sıcak arasındaki o boktan yerde şu an kahve. Ve bu benim canımı çok sıkıyor. O zaman yeni maç. Tamam. En sağdaki bir seviye artıyor. Hep de şu siktimin modu çıkıyor bana. Ben çok rahatsız olmaya başladım bu moddan. Çünkü hiç beceremiyorum bunu ayarlamayı. Bazı modlar var asla olmuyor. Benim kafam asla basmıyor. Bombacıya gerek var mı? Var. Bombacıya gerek olmasa bombacıyı koyacaktım oraya ama. Ya eşek herif, can yenilemesen diye rica ediyorum sen. <laughs> Aldı ya piç. Ne yapabiliriz? Benim klasik şeyden gitsem mi? Sat şunu şimdilik. Bombacı. Okey, bombacı gelsin. Bombacıyı at şuraya. Ee, şöyle kalsınlar. Okçu şöyle gelebilir. Tamamdır. Şimdilik iyi durumda gibiyim. Bu turu verdik gibi büyük ihtimalle. Aynen. İki level hançerli çok sıkıntı çıkartıyor ya. Sen umarım dev iskelet olursun bu arada. Dev iskelet olursan hayatım düzelir biliyor musun? Şu anda dev iskelet olman lazım. Garı oldu. Lan klan giden var mı? Bir kişi var. Bu menzilli gidiyor. Klan, klan giden. Aa bak bak şunu kas. Ha gerçi yok ama ya şey var. Evet tamam, evet tam olarak dediğim şey bak. Üç okçu oldu. Bende bir tane okçu var. Zaten şey yapamaz, anladın mı? Seviye arttıramaz yani. İki levelin iki iksirlinin üstü yok zaten.
Bu okçularda bug var. Gerçek diyorum ben buna. Tam olarak bahsettiğim şey oldu şu anda. Çünkü hani şey diyebilirsiniz. Abi zaten sağ tarafa koyduğu şeyin seviyesi artar. Eline okçu gelir ama zaten okçu en düşük iksir costlarından birisi. En düşük iksirli birliklerden birisi. Altı yok yani. Okçuda gerçekten bug var. Aha. Ne yapabiliriz? Valkür'ü sat. Şunu sat, şunu sat. Sat abi, sat, her şeyi sat. T R T'yi de satacağız. Şunu kat oyuna, şunu kat oyuna. Ay amına koyayım. Barbar'ı koy en sağa. Ben kesin sıçtım bu tur bu arada ya. Net sıçtım. Net bir sıçış. Geçmiş olsun. Oo, iyi sikti hem de iyi sikti, iyi sikti. Olsun, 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 olsun. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle salakça bitirdik <laughs> maçları o zaman. Allah kahretsin. <laughs> Evet, benden bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, diyeceğim bir şey kalmadı. İyi günler, iyi oyunlar.